Kanka şimdi cNed taktiği yapıyorum. Double door'unu açılıp öldürüyorum adamı. Bu maçı kazanıyoruz. Hiçbir şey atma, dur bak, izle sadece sen şimdi. Hadi bakalım arkadaşlar.
Kanka bombamı atınca geri çıkıyorlar, buradan daha kolaylaşıyor.
Çekilin yolumdan.
Hadi bakayım.
Bay bay.
He olsun.
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız ve de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Çünkü her gün saat 6'da yeni video gelecek. Bunlardan haberdar olmak için arkadaşlar. Bugün Haven arasında Jett oynuyoruz.
Alarm kalmadı.
Şurası.
Aldım.
Taşıyıcısı düştü.
Sage Love.
Şunu bir alalım arkadaşlar.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Sage'e 104 vurmuşum, şaka gibi ölmüyor ya.
Körden vuruyor şu an bana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya vay arkadaş ya.
Peki.
Aldım.
Acıdı mı? Sayım var.
Bir düşman kaldı.
Bravo. Burada double door açıldı Reyna.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Buraya bakıyorum.
Kaçtık kaçtık, gel. Gel gel gel, çözemez. Oh be.
Öldü. Ha.
Oyuncu.
Sage 115, Reyna 74.
Düşman yer.
Son 30 saniye.
Çok
Şurada Sage.
Burası. Yerde kal.
Ey.
Bir düşman kaldı.
Bay bay. Aldım abi o beni.
Biri gitti.
AP'ydi galiba. Duvarı kır ya kardeşim ya.
Dolduruyorum.
Aldım onu, tamam.
Drone gönderiliyor.
Tamam, oraya daha da B'yi oynamayalım. Bravo.
Şurası.
Görüş kısıtlanıyor. Sarmal düşmanı gördüm. Sarmal bomba çıktı.
Kurduk kurduk.
Çanta yolda mıyız? Burası.
Şurada acı.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Kuruluyor.
Tertemiz.
Bravo. Geliyorlar beyler A'ya yardım. Gel lan buraya. ES'ydi benden Sova.
Duvar bende. C tek kaldı bak. C.
Gel lan buraya gel. Çık lan. En azından silah düşürdük arkadaşlar.
Arkanızdayım.
Yapacak bir şey yok.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Yani en azından silah düşürmüş olduk. Bir aldım.
Klon öldü.
Bir düşman kaldı.
Bravo. İşte bu kadar ya. Kanka şimdi cNed taktiği yapıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar.
Kanka bombamı atınca geri çıkıyorlar, buradan daha kolaylaşıyor.
Çekilin yolumdan. Bay bay.
Hadi bakayım.
He olsun, gene de vurun.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Nasılmış?
Aynen.
Ben dönmüyorum ya.
C'de tek kaldı.
Tamam dönecekler abi, gelin artık. Yok, Spike burada değil.
Değişken şifacı indi.
Bir düşman kaldı.
Sakin.
Görüşürüz.
Helal.
Ellerinize sağlık. B'ye koşuyorlar, B'ye koşuyorlar, yardım.
Bitti. Gözlerini kapatalım.
Girdiler abi içine. Adamlar koşarak oynuyorlar. 10 numara. Aslında böyle tarzları severim. Silahımız olmadığı için, tabancayla olduğumuz için şu an adamları alamıyor gibi gözüküyoruz ama normalde aslında biz bu adamları alırız arkadaşlar.
Ne görecekler ki?
Hadi bakalım. B, B. Yardım B'ye. Gel abi, gel B'ye.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Şimdi çürü.
Evet, geldiler.
Spike görüldü. Titriyecekler. Kör ahmaklar. Kaçın. Sarmal bomba.
Kaç kaç kaç.
Ne görecekler?
BRH yardım edin. Hemen hızlı gelin.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım. Tertemiz.
GG.
Çöpü çıkardım.
Korktum lan. Vallahi korktum arkadaşlar. Ne oluyor ya? Bunlar niye böyle bir oyun tarzındalar anlamış değilim ama adamlar sürekli aynı şeyi deniyorlar.
Ezelim şu malları.
Şimdi A gelecekler. <laughs> İnanılmaz ya. Adamlar sürekli aynı taktiği yapıyorlar arkadaşlar. Bir oraya koşan bir buraya koşan. 7 tane kill aldık. Ben Killjoy'a nasıl bir tane ace'e 4 tane body vurdum? Bana bunu birisi açıklasın ya. Vallahi inanılmaz bir maç oluyor.
Geber.
Geldi beyler Araş. Oyun zaten bizde.
Sarmal bomba. Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz.
Evet, 8 kill bir tane asist yaptık arkadaşlar.
Tamam?
4-3'lük bir durumumuz var.
Alarm botu çıktı.
BRH geliyor.
Gözlerini kapatalım.
Yardım BRH.
Ne görecekler ki?
Geliyor. Kaçın bence.
Ben çıkıyorum mecburen. Lan girdi içeri, girdi içeri.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Düşman görüldü.
Bravo ya, son anda.
Dolduruyorum.
Huh, arkadaşlar yemin ederim böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan korktum arkadaş. Vay anasını be. Ben az önce bir işi nasıl iki tane body vurdum?
Alarm botu saha deneyine başlayalım.
Koşarak vurmaktan çok keyif alıyorum ya. Koşarak vurmak kadar zevklisi var mı arkadaşlar? A girmişler bile.
Titriyecekler.
Göremeyeceksiniz. Hepsi benim.
Hadi ama ya. 120 ne ya? Lütfen B gelsinler ya.
Sarmal bomba yolda.
Ne olur B gelin.
Ölmek mi istiyorlar?
Sarmal bomba yolda.
Gelin gelin.
Pekala.
Hadi gelin.
Alarm botu
B'ye gelin. Gel B'ye.
B.
Var burada var.
Ne görecekler ki?
Pikleme hiç, pikleme, pikleme kanka.
Aa, body vurdum ona. 127.
Ayağım şey kırdım direkt. A kırıyor kanka.
Bir düşman kaldı.
La B deyince ben de B'ye bakıyorum. <laughs> Geldim geldim.
Son 30 saniye.
O sonuncu Killjoy neredeydi kanka?
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven'da. Helal.
Eyvallah.
geliyor.
Direkt geri istersen.
Kaçın bence.
At.
Yardım.
Av başladı. Ne görecekler ki?
Tamam yok ettim ben bunu.
Bravo.
Gözlerini kapatalım.
Her yere bakıyorlar kanka. Mid'e dönüyorum.
Döndüm ben de bir de.
Ne görecekler ki?
Attım gir.
Dolduruyorum.
Gir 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 gir.
Amına koyayım ya.
Dolduruyorum.
Helal. Bravo.
Dolduruyorum.
Kur abi kur hemen seri.
Birden fazla dolduruyorum.
La abi kır la artık şunu la.
Dolduruyorum.
Evet rakip Breach Ace attı. O kadar beleş oynuyor ki adam. Ege de bu oyun leş yani ama adam harbiden ace attı aga.
Düşmanınla göz göze.
Güzel. Yani ne diyeyim.
Daha iyi nişan alırsın.
Tamam gel gel.
Ne görecekler ki?
10 pick bekliyor ha.
Bak Killjoy saçma
Gözlerini kapatalım.
Lan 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 lan.
Böcek.
Adamı az kalsın öldüremiyordum arkadaşlar. Nerede?
Market. Bekle pikleme.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Bravo.
Daha var mı yavrum?
O da market.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah 30 vurdum. Can çekti. Bravo. Of ya vallahi bak bir tık daha güzel oynasam o Reyna'yı hiç piklemesem almıştık ya biliyor musunuz? Param var mı lan? Param varla yok arasında.
Dolduruyorum. Ne görecekler?
Evet kanka. Reyna ile Killjoy orada. Reyna
Titriyecekler. Bir düşman kaldı.
Gel moruk. Bravo. Ya let's go ya arkadaşlar.
Hala.
İşin Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu. Geber. Titriyecekler.
Hayır ya. 20 kill 5 asistle maçı kaybettik arkadaşlar. Çünkü bizim takımdaki Killjoy, Omen ve Cypher oynamıyordu. Biz de oynadık oynayabildiğimiz kadar. Güzel oynadık. Jett'le ben taşıdık maçı bayağı bir uzun süre ama artık saldıranlarda Cypher, Omen ve Killjoy hiçbir şey yapamadıkları için maçı maalesef ki kaybettik. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Her gün saat 6'da yeni video gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.